Bu kimden?
İyi bakalım.
Oo.
Çok iddialı bir hediye ama.
<laughs>
Hey, bir dakika. Ben onu belki atlara merak sarar da bizi kırbaçlamaktan vazgeçer diye aldım.
Bravo Ayşegül, bravo, bravo. <laughs>
Var ya, Zekeriya'yı bardan attırır mısın lütfen?
Ama yo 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 yo. Hediyemi vermeden şuradan şuraya gitmem. İyi ki doğdun üstad.
Teşekkür ederim. Bu ne ya?
Oh, Teoman. Ee, yanlış hediye. Ben bunu Teoman'a verecektim de. <laughs> Gerçek hediyem burada. İyi ki doğdun üstad.
Ne? Bu bir evlenme teklifi mi yoksa? <laughs> Bu ne?
Bu bir mühür yüzüğü. Eski zamanlarda şövalyeler imzalarını atmak için kullanırmış.
Bir kızıl maske yüzüğümüz eksikti.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel Zekeriya. Çok teşekkür ederim.
Ne demek üstad? Ee, kovulmaktan kurtuldun mu acaba?
Bunu ayrıca düşüneceğim.
Afiyet olsun. Hmm. Yoğun iş temposundan başka şeyler yapmaya fırsat bulamadığın için ben de sana bunu aldım. Aç aç.
Mallorca tatili.
Oo.
Ya.
Sen yok.
Çok güzel kızlar var. Şansın artar. Hem biz de burada biraz rahat rahat nefes alırız, değil mi?
Ne? Böyle mi düşünüyorsun alçak?
Ya. Pardon. Alçak dedim bana, değil mi? Ama abim dünyanın öbür ucunda bile olsa işlerini takip etmek ister.
Çok güzel. Ne zamandır almak istediğim bir şey.
Karar ver şimdi. Harika mıyım, alçak mıyım, değil mi? <laughs>
<laughs> Sen var ya, harika bir alçaksın.
Zekeriya, senin Maria ile tekile yarışın yok muydu?
Ya hayır. Daha ölmek için çok gencim.
Yo, olmaz olmaz, laf ağızdan çıktı bir defa. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Maria, hadi.
Şey, çok önemli bir şey değil ama yağmur altında kaldığınızda kahveniz soğumasın diye.
Niye zahmet ettiniz mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yağmur, ne kahvesi? Siz akşamları gizli gizli buluşuyor musunuz?
Ya üstad. Üstad bana yardım et. Bu deliler benim Maria ile tekili yarışı yapmamı istiyorlar ya.
Ben gelmeden sakın başlamayın ha.
Allah Allah.
Hiç kaçışın yok.
Çok teşekkür ederim Esma.
Rica ederim.
İzninizle.
Onu çok mutlu ediyorsun.
O mutlu olmayı hak ediyor. Üstelik de öyle büyük şeylerle değil. Benim gibi. Esma, sana bir şey söylemem lazım.
Eğer kahve fincanını kıskanıyorsan sana da alırım aynısından.
Esma, ben senden çok hoşlanıyorum. Evet, çok hoşlanıyorum. Ne olacak şimdi?
Günaydın.
Günaydın abi. Bir şey soracağım. O gece Esma garajda benim yerime seninle konuştu değil mi?
Hiçbir şey anlamadım.
Yapma abi. Gayet iyi anladın. Bu Selim Arhan numaralarını şirkettekilere sakla. Bana o gece ne olduğunu anlatır mısın?
Bunu niye soruyorsun Demir?
Çok güzel. Ömer Arhan taktiği. Sorulara cevap veremiyorsan sen de soru sor. Peki tamam, senin yolundan gidelim. Bana niye söylemedin? Yoksa <laughs> Esma'nın bana karşı olan duygularını kıskandın mı? He? Cevap versene abi.
Senin kadınlar konusunda kafan karışık anlaşılan. Bana sorarsan...
Kimmiş bakayım o kadınlar konusunda kafası karışık olan?
Günaydın anne. Kim olacak? Abim tabii.
Sahi mi?
Yapma abi, bu masum pozları sana hiç yakışmıyor. A R C koridorlarında eski sevgililerinin dolaştığını inkar etmeyeceksin herhalde.
Kimmiş bakayım o eski sevgili?
Kim olacak? Güzeller güzeli Aylin Hanım.
Aylin mi? O Amerika'da değil miydi?
Dönmüş işte. Hem de muhteşem bir dönüş. Gerçi abim daha iyi anlatır ama zaman bir kadına bu kadar mı iyi davranır? Öyle değil mi abi?
Ben çıkıyorum. Sonra görüşürüz.
Peki nişanlısıyla konuşmuş mu?
Ya ne bileyim Zeynep konuşmuş mu? Belki de hiç konuşmaz.
Canım madem araları zaten bozukmuş.
Her şey rüya gibi. Ya bunca yıldır ona aşıktım. Şimdi o benim farkımda.
Tam film gibi.
Hmm. Bazen de her şey kabusmuş gibi geliyor. Yani hem patron oğlu hem de nişanlısı var.
Ne yapıyorsunuz bakayım burada kafa kafaya vermiş?
Hiç öyle filmlerden falan bahsediyorduk.
Hadi bir yemek yiyin sonra devam edersiniz.
Günaydın.
Günaydın. Servisi kaçıracağım. İyi günler.
Günaydın.
Günaydın Cemal abi.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
Günaydın Nazlı abla.
Günaydın canım.
Ya nihayet gelebildin.
Beni mi bekliyordun?
Evet. Ya telefon da açmadım evdekileri uyandırmamak için.
Burada fazla kalamam. Bizimkiler görürse.
Tamam. Zaten kısa bir şey söyleyeceğim. Hemen gidersin.
Kötü bir şey mi?
Bazıları için kötü bir şey ama bizim için iyi.
Bizim için?
Görüyor musun?
Ne?
Görmüyor musun?
Neyi?
Saçmalıyorum tabii. Yüzük, yüzüğü çıkardım.
Yani sen Birnur Hanım'la...
Ya olmayacaktı. Asıl bu ilişkiyi sürdürmek ona karşı bir haksızlık olurdu. Ben kötü bir şey yapmadım. Zamanla beni anlayacak.
Ben ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey söylemene gerek yok zaten. Daha kimsenin haberi yok. Ama ben bir an önce sana söylemek istedim. Hadi zatürre olmadan gidelim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne halt ettiğini sanıyorsun Demir? Ha? Senin yüzünden bütün öğleden sonra Goyalı'yı sakinleştirmeye çalışarak geçirdim ben.
Özür dilerim abi. Oraya geleceğini tahmin etmemiştim.
Gelmedi. Holdingi bastı adam. Saçma sapan şımarıklığın yüzünden bütün çalışanlara rezil olduk.
Yarın sabah ilk işin gidip Birnur'un gönlünü almak olacak. Ne yaparsan yap düzelt bu işi.
Abi, Binnur'la konuştum. Olmuyor yani, yapamıyoruz. Zorla da bir ilişkiyi sürdürecek halim yok.
Bana söz vermiştin Demir. Söz vermiştin, unuttun mu?
Abi, benim de hayatta bazı seçimlerim var. Sana söz verdim diye ömrümün sonuna kadar kabus yaşayamam.
Sana güvenerek yüz milyon dolarlık anlaşmanın altına imza attım ben. Sana güvenerek.
Güvenmeseydin o zaman. Abi ben senin iş anlaşmalarının şartı değilim, tamam mı? Kardeşinim ben senin. Bazen sen unutsan da kardeşinim. Merhaba.
Merhaba.
Nereden böyle?
Zeynep'le buluştum. Hatırlıyor musun? Bir kere karşılaşmıştınız.
Hmm. Eve mi gideceksin hemen?
Bu saatte genelde öyle yapıyorum. İyi misin sen?
Eğer benimle yürürsen daha iyi olurum.
Ne olacak? Yürürüm tabii. Hatta sana çay bile ısmarlarım.
Sahi mi?
Hı hı. Gerçi cüzdanıma bakmam gerek ama bir tane kağıt helva bile söz konusu olabilir. E hadi.
Esma. Sabahtan beri telefon açıyorum. Niye cevap vermiyorsun telefonlarıma? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Kim ağlattı seni?
Anlamalıydım. Ne oldu? Ne söyledi sana?
Seninle ilişkimi bitirmem gerektiğini söyledi. Hatta söylemedi, emretti.
Çok güzel. Bir de gidip biz konuşalım bakalım.
Demir ne olur yapma. Böyle yaparsan her şey daha da kötü olur.
Gidip konuşacağım onunla. Ama sakin. Soğukkanlı, mantıklı. Selimce konuşmadığım sürece o ne dediğimi anlamayacak bile. Ama konuşacağım onunla. Sonra da gidip bizimkilerle konuşacağım. Senden istediğim tek bir şey var. Sakin ol ve üzülme. Ne olursa olsun ben her şeyi çözeceğim. Tamam mı? Neden bir kez olsun bana güvenmeyi denemiyorsun?
Sana güvenmeye çalışıyorum. Her seferinde deniyorum. Ama sen her seferinde benim güvenimi yerle bir etmeyi başarabiliyorsun.
Esma ile konuşman şart mıydı onu tehdit etmen?
Kimseyi tehdit etmeye ihtiyacım yok benim.
Doğru. Sadece yüz milyon dolarla aranıza girmemesini rica ettin değil mi? Ne dediysen kızcağız korkusundan telefonlarıma bile cevap vermiyor. Ama seni anlıyorum. Yine de tepkinde haklı değilsin. Binnur'la ayrılmamızın yaratacağı şok dalgalarını azaltmaya çalışıyorsun.
Birnur'dan ayrılmamanı sağlamaya çalışıyorum.
Ben senin yerinde olsam böyle yapmazdım. Oturur biraz uzaktan bakardım. Sana söz veriyorum abi. Binnur'la babasının tepkilerini yumuşatacağım. Ama bunun için bana biraz zaman ver. Ve de güven. Evet, bana güven demekle senden çok şey istediğimi biliyorum ama bu sefer yanılmayacaksın. Söz veriyorum.
Adviye Hanım, evi bağlar mısınız?